Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir challenge yapacağız arkadaşlar. Bu challenge bu challenge ne challenge biliyor musunuz? Bu challenge tam tamına şöyle bir challenge arkadaşlar. Burada ne kadar kalacağım challenge. Ben bence burada yirmi dört saat kalabilirim. Bakalım. Aa, o bu ne? Bir dakika. Arkadaşlar şimdi hepinizin abone olmasını istiyorum. Önce videoya başlamadan önce hepinizin ama hepinizin şu an şurada abone olmasını istiyorum arkadaşlar. Hepiniz abone olun. Şuralara kameralar yerleştirelim arkadaşlar. Oralardan da çekecekler. Hmm, şuradan mesela. Sonra şuradan. Buradan çeken miyim bilmiyorum çok. Böyle neyse arkadaşlar. Haydi o zaman videomuza geçelim. Şu an herkesin abone olduğunu düşünüyorum. Abone olun. Beğenin. Şimdi herkes beğeniyor ve abone oluyor arkadaşlar. O kadar. <laughs> Şimdi ne yapalım, bir su içeyim mi? Suyum burada ama lavabo vesaire vesaire gidince e, gidebilirim ama çok orada orada vakit geçirmeyeceğim orada yani. Yani bugün buradayım arkadaşlar. Şimdi bir sürü ben beş dakikada alabileceğim her şeyi aldım arkadaşlar. Gerçekten çok fazla aldım. Süremezmiş gibi. Onları size sayacağım. Bazılarını videonun sonlarına doğru göstereceğim. Öyle ilerleyecek. Şimdi arkadaşlar öncelikle aldım birkaç malzemeyi size saymak istiyorum. Melodika'mı aldım. Çalarım diye. Sonra bir tane kelime ve dinmeyi aldım. Sonra şöyle bir tane şeyim var. M P üç çalarım. Bunu da videoları videoda göstereceğim. Sonra. Sonra böyle kelimeler ezberlerim diye bunları aldım. Vesaire vesaire. Arkadaşlar ama ben şimdi ıı, şey bir şeyler izlemek istiyorum M P üç çalarımda. E çünkü burada çok duracağım. Böyle ilk başına biraz ısınayım yani. Ee, ilk başında biraz böyle şey yapayım falan. Yani anlayacağınız bunu böyle nasıl yapacağıma alışayım demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane böyle bir tane şeyim var. Açayım. P Plus'ın. Ve bunun bazı özellikleri var ama çok güzel özellikleri var. Açılıyor. Açıldı. Şimdi bir de bunu şöyle e, şöyle ya şuradan çıkartıp şurasını U S B bellekmiş gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde şarj ediyorsunuz. Bunu bilgisayara takıp oradan da şarj edebiliyorsunuz ve oradan da müzik ekleyebiliyorsunuz. Ne dinlesem? Despacito'yu dinleyeceğim. Despacito.
Ben bunu gördüm. Çok şaşırdım ve bu yüzden bir deneyeyim bence dedim ama aldım. Bu şekilde. Size dinleteyim mi? Duyuyor musunuz bilmiyorum. Duydunuz mu bilmiyorum ki. Bir dakika, sesini son ses açıyorum sizin için. Ben takmayacağım. Ben buradan duyuyorum arkadaşlar bu arada. Keşke bilgisayarımı alsaydım. beş dakika aklıma gelen gelmedi aklıma. Ben şu an şarkıyı duyuyorum. Sesi çünkü şu an kaç biliyor musunuz? Sesi en son on altı arkadaşlar ve on altı da çok fazla. Kulağınıza duyarsanız gerçekten <laughs> sağır olursunuz. Olursunuz. Yeter. Ben hep beşte kullanıyorum bunu. Ya bence bunu sonlara doğru dinlemeliyim. Eğer sonlara doğru canım sıkılırsa. Değil mi? Başka şu kitabı zaten biliyorsunuzdur. Meryemcan izleyicileri de bunu biliyordur. Ve benim e, canlı derslerden sonra dışarıya çıkmadan önceki günlük vlogumda e, ki kullandığım kitaplardan bir tanesi bu arkadaşlar. Ben bunu çok severek okuyorum.
Şimdi size arkasını okuyacağım. Hayatınıza sahip olduğunuz gücün tamamını kullanmanızı engelleyen şeyler mi var? Ya da bugüne kadar her şeyin üstünden tek başınıza gelmekten yorgun mu düştünüz? O halde her gün kendinize kısacık da olsa bir zaman ayırabilir ve bu kitaptaki bir ışıklı sözle yeni bir hayata doğru sağlam adımlar atabilirsiniz. Evet, bu kadarını kendin, kendiniz için yapabilirsiniz. Siz izin vermedikçe kimse sizi üzemez. Endişelenmeleri, endişelendiremez de. Duygularınızı rencide edemez. Düşünceleri, düşünce gücüyle tedavi kitabının yazarı. Bilmiyorum. Ben bu kitabı çok seviyorum ama böyle o kadar mantıklı sözler var ki içinde, size de belki okurum diye aldım. Sonra bir tane dergim var. Ama hiç okuyacak gibi değil bu <laughs> dergiyi de. Neyse. Şimdi artık çantamdan size bir şey göstermenin zamanı geldi. Bir şey geliyor. Geliyor. Ve geldi. Arkadaşlar ikizler iz peşinde almışım. Ama ben bunu okumuyordum. Neyse ben bunu okurum. Bir kere okudum zaten. İki defa mı okudum hatırlamıyorum çok fazla. Sonraları da sonra göstereceğim. Su içeyim. Gidiyorum. Oh. Eh. Annem suyu yatağıma koymama izin veriyor, vermiyor. Çünkü neymiş dökermiş. Dökeceğim sanmıyorum ama olsun. Ya ben çok sıkıldım. Telefonumu da almadım. Tabletim var ama tabletle çekim yapıyorum. Neyse. Alacağım. Biraz kitap okuyayım. İkizler İz Peşinde okuyayım bari. Bu arada şarjı kaçmış. Şarjı oluyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Çok güzel bir kitap. Ben bu kitaba aşık oldum ya.
Size bir kısmını şu kadarcık falan okumak istiyorum. O akşam televizyon haberlerini, haberleri yine tam yemek saatine rastlamıştı. Annem tabaklarımıza çorba koyarken sızlanmaya başladı. Öf, yine iştahımız kaçacak. Sonra babama ya- yalvaracağına baktı. Sedat, lütfen kanalı değiştirir misin? Bu kadarını okudum. Diğerlerini kendim okuyayım. Ben okuyayım geleyim çünkü video dokuz dakikalık oldu yani. Arkadaşlar okudum. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Eski şeyine gittim. Bir bölümü okudum. Yani şimdi eğer sizin okusaydım çok fazla vakit geçerdi. Ama sıkıldım ya. Sıkılmamak mümkün değil. Neyse, çantadan bir şey daha çıkartıyorum. Çıkarttım. Kalemlik, evet. Şimdi bunlara bir şey yazacağım. Bir resim çizeceğim. Bir tane küçük bir karakter çizeceğim. Ama ben bu çizimlerde hiç iyi değilim. Çizimim hiç iyi değil. Baykuş çizebilirim. Ben biz baykuş çizmeyi öğrendik ama bunu böyle olmadı bu. Baykuş çizmeyi unuttum ki. <laughs> Çünkü bayağı geçti üstüne. Şimdi neyse. Ben çizerim yine. Önce bardakla biz gözlerini çizmiştik. Böyle bir şansım olmadığı için. <gasps> Gözleri birbirine yakın olmalıydı. Hmm, aa, şey yapıyorduk biz böyle. İkisini de şu gözlerine bakın arkadaşlar. Ama biz şunları böyle birleştiriyorduk. O yüzden bir tane daha zaten olması lazımdı. Onu o yüzden böyle yapıyorum. Bakın. Bu şekilde gözlerini yaptık. Sonra şöyle biz aşağı iniyoruz.
Böyle. Sonra şöyle desenlerini yapmaya başladım arkadaşlar. Çok güzel olmadı. Biliyorum. Ama idare ediyor. Göstereceğim şimdi zaten. Ay çok güzel durmuş. Şimdi siyah kalemimle de gözleri, göz bebeğini çizeceğim. Böyle bakıyor. Çok güzel oldu. Bakın. Ama şurası boş kalmasaydı. Şurası çok boş kaldı. Bakın. O yüzden her yerine böyle çizgiler atacağım. Maviyle atayım. Yok hayır ya. Çok renkli olur. Başka renklerim var ol olması lazım da bulamıyorum. Of, yok arkadaşlar başka rengim. Ama almış olmam lazım. Burada birkaç kalem var ama üç tane, onlar da renkli değil. Bu arada bunu ben yaptım. Hani annelerimiz böyle şey yapıyor ya, bu jelatinler. Şu jelatinler kaplı hepsi. Full hepsi. Çok güzel, yumuşacık. Hiçbir şekilde şekli bozulmuyor. Güzel o yüzden. Ben bunu şimdi neyle boyayacağım o zaman? Mavi. Siyah. Evet. Bunları boyayabilirim. Şimdi öncelikle her yerine çizgiler atacağım böyle. Göreceksiniz zaten. Bence enfes olacak. Çok güzel olacak. Ben eminim yani. Ama birkaç çizgiden oluşsun yani. Bunu çizmek kadar kolay bir şey yok yalnız. Ama biz bunu büyük A dört kağıdında yapmıştık.
Bakın. Şimdi bunu gelin siyahla boyayalım. Ben o yaptığım resmi bulabilirsem eğer size göstereceğim. Böyle. Simsiyah yapacağım. Tabii maviler gözükür biraz da. Sizce kanadını o renk yapsam nasıl olur hepsini? Bence güzel olmaz. Değil mi? Bence de ben ben ben, ben yani öyle yapamam bence. Güzel olmaz yani. Yapsam da. O yüzden biraz da mavi yapıyorum. Mavi sonuçta. Böyle. <gasps> Çok güzel olmuş. Şimdi o zaman bir kısmını da siyah yapıyorum. Ay çok güzel olmuş çünkü. Şimdi bir de kamerada bin kat daha güzel durdu. Ben beğendim. Böyle karakterler yapmayı bazen çok seviyorum yani. Eğlenceli geçiyor. Ama acayip güzel oluyor. Bakın. Şimdi yine mavi yapacağım. Çok güzel duracak. E tamam. Aa bir de şey kulakları var. Kulaklarını da yapacağız arkadaşlar. Kulakları olmadan zaten bir şeye benzeyeceğini düşünmüyorum. Ben o zaman hepsini bu şekilde yapayım ve geleyim. Şimdi arkadaşlar yaptım, bitirdim. Gerçekten ben çok yani böyle çok güzel duruyor kanatları. Şimdi arkadaşlar ben kulaklarını yapacağım. Kulakları için de siyah kullanacağım. Şimdi önce şurasını birleştirelim.
Aslında şunun şöyle olması lazım. Bakın bu şekilde arkadaşlar yapmış bulunuyorum. Şöyle kulağının içinde siyah boyuyorum. Çok güzel olmadı. Biliyorum çok güzel olmamış olabilir ama ben beğendim. Bunu yapıştırmayı düşünüyorum buraya. Aynen çok güzel olur. Göstereceğim en sonunda zaten videonun sonlarına doğru da size gösteririm. Evet. Tamam. Güzel pişirdim. Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Bu kadar çabuk sıkılacağımı da tahmin etmezdim zaten de. Sıkıldım. Sıkıldım arkadaşlar. Bu yüzden videoyu bitiriyorum. Ya ama çünkü çok sıkıldım. Yapamam. Ben sıkılan bir insanım. Bu kadar şeyle yapamam. En azından yanıma telefonumu alsaydım en azından ona bakardım falan. Öyle vakit geçirebilirdim ama yapamam. Yapamadım. <laughs> Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye. Ve ama hala abone olmayanlar var. Lütfen abone olun. Lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.